Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. E, bugünkü videomda e, taze nane e, evde nasıl üretilir, nasıl çoğaltılır. Yani marketlerden, e, pazarlardan aldığımız e, taze nane evde yetiştirmek mümkün ve hatta bu şekilde kendiniz dahi köklendirip e, dikebilirsiniz. Çok kolay. Ben e, bu yöntemi Çoğu zaman aldığım yeşillikleri uyguluyorum ıspanaktan tutunda, da pazıya kadar birçok yeşilliği bu şekilde yapıyorum ve saksılara dikerek kendim yetiştiriyorum. Nasıl mı? Ben aldığım yeşillikleri değerlendirmeyi seviyorum. Nane gerçekten evde bulunması hoş oluyor. Özellikle balkonda yetiştirilmesi daima e, saksıda yeşilliğin bulunması çok iyi oluyor. Yeşillikler e, birçok yemeğin yanında da hoş oluyor. E, şimdi ben nasıl nane üretiyorum veya sizler nasıl nane aldığınızı üretebilirsiniz. E, özellikle ben e, köklü olan naneyi bu şekilde alıyorum. Yapraklarını koparıyorum. Gördüğünüz gibi köklü zaten. Şurada da bir sürü kökü var. Yaprak bırakmıyorum çünkü tüm enerjisini köklenmeye vermesini istiyorum ve bu şekilde suya alıyorum. Su da beklettikten sonra mutlaka köklenmeye başlıyor. Eğer aldığınız yeşilliklerde de kök yoksa köksüz olarak tek daldan da nane üretmek mümkün. Yapmanız gereken bitkinizi teşvik etmek köklenmesi için. Bu nasıl oluyor? Yapraklarını keserek oluyor. Dalında yaprak bırakmıyorsunuz. Neden? Enerjisini köklenmeye vermesi için. Evet gördüğünüz gibi Evet, hiçbir yaprak bırakmadım ve bunu da suya alarak köklenmesini teşvik edeceğim. Ama şöyle köklü olduğunda da daha avantajlı oluyor. Mutlaka bu kökler e, uzuyorlar ve daha hızlı yetişiyorlar. Aynı keza köklü gördüğümde yeşillikleri çok seviniyorum. Maydanoz dahi bu şekilde diktiğim olmuştur. Bakın şurada da kök var. Yani bu yeşillikleri gerçekten bu şekilde çöpe atmaya kıymıyorum. Mutlaka boş saksılarıma dikiyorum. Size de tavsiye ederim. Ben böylelikle yapraklarını kullanıyorum. Dalını da atmayıp suda köklendiriyorum. Daha sonra dikiyorum. Şimdi ben bunu su kültürüne aldım. Su da köklenecek iyice ve daha sonraki gelişmeyi sizlerle paylaşacağım. Ee, nane, yeşillik, maydanoz gibi yeşillikleri her daim marketten bulunuyor fakat e, saksıda kendi yetiştirdiğiniz ürünlerin e, kokusu, zevki bir başka oluyor. Onların gelişimini takip etmek çok hoş oluyor. Evet bunu da aynı şekilde suya alıyorum. Gelişimini tekrar sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlarım e, suya almış olduğum nanelerim e, köklendi. İki gün gibi kısa bir sürede çok hızlı bir şekilde köklendi ve ne kadar hızlı köklendiğini ve geliştiğini ben de şaşırdım doğrusu. Artık istediğiniz şekilde dikebilirsiniz ve saksılarda olsun, bahçede olsun kendiniz yeşilliğinizi, nanenizi yetiştirebilirsiniz. Ben çok mutluyum. Bu arada nane yeni yapraklar verdi ve gelişmine devam etti. Kökleri de sağlıklı. Ve hızlı gelişti. E, Suyu aldığım tüm e, nane dallarım köklendi, gördüğünüz üzere. Şöyle göstereyim. Evet, siz de bu zevki kendiniz yaşayabilirsiniz. Gerçekten saksıda evinizde nane yeşillik yetiştirmek harika bir duygu. E, onun e, verdiği hoş koku, e, aroması e, gerçekten insana büyük bir keyif veriyor. Size de tavsiye ederim. Yaptığım işlem oldukça basit. Evet, siz de benim gibi yeşillik, nane evde, saksıda yetiştirmeyi seviyor musunuz? Bana yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bekliyorum yorumlarınızı. Geldik bir videonun sonuna. Beni destekleyerek abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımımdan haberdar olduğunuz gibi beni de böylelikle desteklemiş olursunuz. Buna sevinirim. Yine başka bir videoda görüşmek ümidiyle hoşça kalın. Sağlıkla kalın.